Dostlarım selamlar. Bugün sizlerle gurbetçilerin Türkiye'de oy kullanmasını konuşacağız. Yani ben bu kadar saçma bir olay görmedim. Bu kadar saçma bir sistem görmedim. Yaşamadığınız bir ülkede ve hatta o ülkenin insanların hayatlarını doğrudan etkileyecek kararlarda seçim yapma hakkına nasıl sahip oluyorsunuz? Ülkemiz bu hakkı nasıl veriyor anlamış değilim. Sadece Türkiye için de söylemiyorum bunu. Bilmiyorum ama başka ülkelerde de varsa bu sistem, o da en az bizimki kadar saçma. Biliyorsunuz ki ülkemizde seçimler 5 yılda bir yapılıyor. Eğer gurbetçilere mutlaka seçim hakkı verelim, bu olmazsa olmazımız diyorsanız son 5 yılın en az yarısını Türkiye'de yaşamış olma şartı getirilmeli. O kadar da olmalı bence. Madem ki bir seçim yapıyor, o seçimin iyi veya kötü karşılığında bizimle beraber iyi yönünü almalı, kötü yanını çekmeli. Ben bunu söyleyince bazı gurbetçi dostlarım bana kızıyor ama neden kızdıklarını hiç anlamıyorum. Çok da umurumda değil açıkçası. Bana kızanların birçoğunda şöyle bir savunma var. Neymiş? Yurt dışında çok zormuş yaşamak. Dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş her şey. Ben çok kolay olduğunu söylemiyorum. Yaşamadığım için bilmiyorum ama medyadan, internetten, takip edebileceğim her yerden takip ettiğim kadarıyla görüyorum ki çok da sizin anlattığınız gibi değil. Ama tamam diyelim ki öyle olsun. Hala neden orada duruyorsun? Gelsene buraya. Madem çok güzel burası. O çileyi neden çekiyorsun orada? Şey var ya hani, hatırlarsınız belki sosyal medyadan, yurt dışı plakalı sanırım Alman plakasıydı, yine fotoğrafını koyarım. Arabasının arka camına bayrakla kaplayıp üstüne de ya sev ya da terk et yazdıranlar. Kardeşim sen zaten ikinci seçeneği tercih etmişsin. Daha neyin şovunu yapıyorsun? Bununla kalsalar yine iyi. Sokak röportajlarına bakınca bu hepimizin aklında canlanan gurbetçi dayılar var ya hani, bizim orada düzenimiz var yeğenim. Yoksa burası cennet cennet diyen dayılar. Onları görünce sinir krizi geçirmemek de elde değil. Evet, ülkemiz cennet gibi, doğru söylüyor. Buna kimsenin de bir itirazı yok bence. Ama bizim itirazımız olan kısım o cennet tarafını sadece sizin yaşamanız. Yani bırakın da biraz da biz yaşayalım isterseniz. Almanya'da bir ay çalıştığın parayla buraya geldiğinde 25.000 TL ediyor. Tekrar ediyorum. Güncel kurdan baktığında 25.000 TL. Tabi sana çok iyi gelir dayıcım. Gelirsin buraya bir ay paşalar gibi tatilini yaparsın. Sonra asgari ücretle çalışarak aldığın son model Mercedes arabana binip gidersin. Ya bu durum sadece benim mi zoruma gidiyor bilmiyorum ama hani sizin fikirleriniz, düşünceleriniz de bu konuda cidden çok merak ediyorum. Bu benim ilk podcast'imdi dostlarım. Sağlıcakla kalın.